Türkiye Hastanesi'nin sunduğu hafta sonu keyfi devam ediyor.
Efendim hafta sonu keyfi devam ediyor. Güzel diyetisyenimiz Işın Sayın bizlerle. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Hoş geldin canım, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, teşekkürler.
Çok güzel şeyler, haberlerin muhteşem bu ara.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
İzliyoruz adım adım. <laughs> Evet, bugün e, evet zamanımız dar ama çok şey konuşabiliriz.
Sabırsızlandık gerçekten sizi bekleyene kadar.
E, zaman zaman tekrar tekrar Işın'dan bilgiler alabiliriz.
Hı hı.
Çünkü çok değerli bir uzmanımız ve çok doğru şeyler söylüyor. Hayatımızın vazgeçilmezlerden bir tanesi mutfaklarımızda tarhana. Çeşit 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 yapılıyor. Yani saysam bitmiyor. Sadece Isparta'da kırk çeşit tarhana yapıyorlar. Gidiyorum, görüyorum kızları. İnanılmaz. Neler söyleyeceğiz tarhana hakkında? Biraz izleyicilerimize aktaralım.
Şimdi e, aşurelik buğday ve yoğurtla yapılan tarhana e, karşımıza çıkabilecek en iyi kalitede tarhana çeşitlerinden bir tanesi.
Hı.
Aşurelik
Aşurelik buğdayla
Buğday.
buğday.
yapılan.
Göz göze geldi.
Çünkü e, lif oranı yüksek, e, bir de
Göz göze geldi ilgimizi çekti.
Evet.
yoğurt içerdiği için kalsiyum miktarı, e, besin kalitesi, kan şekerini dengelemeye, tok tutma, yağ yakmaya yardımcı, e, mineral ve yağ asidi içeriyor olması nedeniyle oldukça sağlıklı bir seçenek.
Süper. Harika.
Fakat
Valla ben bir şey söyleyeceğim Işın'cığım. Söylediklerini bir kez daha tekrarlamanı istiyorum. Yağ yakıcı falan diyorsun.
hı hı.
İnsanlar tarhana işte çok besin değeri yüksek yemeyeyim, be, işte diyetteyim diyor.
Hı hı.
Lütfen şunun altını bir çizerek tekrarlasak diyorum.
Yoğurt içerisindeki kalsiyum minerali yağ yakıcı olduğu kanıtlanmış bir mineraldir.
Süper.
Ayrıca e, yoğurdun içerisinde e, spor salonlarında duymuşlardır, C L A diye geçer.
Evet.
Konjüge linoleik asitin baş harfleridir.
Özellikle bu karın bölgesi yağlar için.
Yağ yakmaya yardımcı olduğu kanıtlanmış diğer bir mineral ama e, bir de bunun yanı sıra kanda L D L dediğimiz kötü
Çok iyi. Çok iyi.
Hı.
kolesterolü düşürmeye yardımcı.
Evet. Evet.
Bu nedenle e, aşurelik <laughs> çok e, aslında bizim mutfak kültürümüzde yer alan e, çok değerli bir besin.
Ne kadar güzel bir şey söylüyorsun.
Fakat e, beyaz undan yaptığımız bir tarhana var.
Ya.
Hı.
E, keşke onu biz esmer unla, daha az işlem görmüş unla yapsak.
Değil mi?
Bu beyaz undan yapılmış bir tarhana mıdır?
Evet, beyaz undan yapılmış. İçerisinde e, domates, biber, çeşitli baharatlar da bulunan bir
Hı hı.
Evet.
tarhana türü. E, beyaz undan yapılması, biliyorsunuz biz e, biraz hamur obur bir toplumuz.
Aynen öyle.
Diyabet, insülin direnci.
<laughs> Ha, çok güzel.
Ay ben bunu döktüm, aman Allah'ım.
Hamur obur dedi. Çok hoşuma gitti. Evet, bugün nazarlar çıkıyor üstümüzden.
Evet, bir şu an reji koptu. Bana bakın, gülmeyin.
Evet.
Evet ya, neyse tarhanamızı en azından kokusunu almış olduk birazcık.
<laughs> Şimdi evet, çok güzel.
Evet, mis gibi kokuyor ama işte beyaz un.
Buram buram geldi. Ama
Pişince de
Ben de hep.
tamam siz devam edin, ben buraları
çok hoş kokuyor.
Evet, Şey çok hoşuma gitti.
<laughs> Bağırıyorum şu anda.
Hamur, obur toplum dedin.
Evet.
Ya hakikaten öyle bir toplumuz, ona çok dikkat edelim ne olur.
Evet.
Evet, süper.
Ee, hem beyaz unla yapıp hem de içerisine beyaz ekmek doğrayarak çocuklarımıza yediriyoruz.
Yarın.
O yüzden burada küçük bir dokunuşa ihtiyaç var.
Lütfen.
Ee, her yaz sonu yaptığımız tarhanayı lütfen az işlem görmüş esmer e, unla yapalım. Bu bir.
Süper.
İkincisi, elimizdeki mevcut e, beyaz undan yapılmış tarhanayı nasıl kurtaracağız? Onun besin kalitesini nasıl artırabiliriz?
Çok önemli.
Harika.
Ee, bunun için de tarhananın malzemelerini az çok hepimiz biliyoruz. Beyaz un dışındaki malzemelerini artırarak besin kalitesini
Hı.
Süper.
artırabiliriz.
Süper.
Bir tane,
Karışımdaki oranı düşecek beyaz unun
Süper.
evet, bir de üzerine servis sırasında ruşeym ekleyebilirsiniz.
böylelikle.
Bu da yine
Harika.
Harika.
besin kalitesini artırmaya yardımcı diğer bir e, hamle olacaktır.
Çok güzel. Ruşeym'i çok kısa bir üstünden geçelim mi?
Yani evet, seni yakalamışken aslında çok sorulacak şey var.
O da önemli, çok bilinmiyor. Çok kısa, çok çok güzel çünkü çok önemli Ruşeym.
Evet.
E, buğdayın e, endospermi diye geçer, en besin kalitesi yüksek olan kısmıdır.
Evet. Yüksek.
İçerisinde elzem yağ asitleri, çok önemli prote- proteinler,
Süper.
En kaliteli kısmı buğdayın, en kaliteli
evet,
Evet,
kısmı, harika.
en kaliteli vitaminler ve
satıyorlar artık.
Aynen, her yerde var.
minerallerden çok zengin. Biz sıklıkla o kısmı ayırıp buğdayın kendisini dövüp öğütüp beyazlaştırıcı kanserojen <laughs> maddeler ekleyip içine mayalandırıp fosur fosur böyle sünger gibi bir şey yapıyoruz.
Evet. Hiç sevmediğim şeyler.
Dolayısıyla e, ağızda tükürükle birleştiği andan itibaren yok olan bir şey beyaz ekmek ve bunu biz beyaz undan yaptığımız tarhananın içine doğruyoruz.
Evet. E, doğru söylüyorsun.
O nedenle e, bunu çocuklarımıza vermek yerine biraz tarhananın besin kalitesini artırarak vermek daha doğru.
Hayır, tarhana çok güzel. Senin dediğin gibi besin kalitesini arttırmak demek, çocuk bir kere çorba içmeyi sevsin. Tarhana inanılmaz besin yüklü. Bir de dediğin gibi tarifi de zenginleştirirsek, bir de yani esmer undan yapmaya devam edersek herhalde süper bir ürünümüz olacak.
Evet, ben bunun toplumumuzda yaygınlaşmasını istiyorum ve bu doğrultuda mümkün olduğu kadar sesimizi duyurmaya çalışmamız gerekiyor beslenme uzmanları olarak.
Evet. Evet, çok güzel.
Ee, bu şekilde elde ettiğimiz e, tarhananın içerisine e, çok e, tuzlu olmayan, mümkün olduğu kadar az tuzlu e, domates salçası, biber salçası, yoğurt,
Peki.
Tuz. Burada da ben şeye takılıyorum.
ruşeym, bol baharat, evet yani...
Tuza. Evet.
Bu mesela domates eklenmiş bir tarhana görüntüsü.
E, Evet, biraz pişirirken içerisine bir
Salça eklenmiş.
Evet.
miktar e, acı olmayan ve çok tuzlu olmayan biber salçası eklendi. Süt ve yoğurt var içerisinde.
Hı hı.
Yani e, dört birim su koyuyorsanız bir birim su koyup üç birim süt koymak aslında daha mantıklı.
Hı. Çok güzel.
Tadı biraz değişiyor. Dolayısıyla e, biber salçası ve domates salçası ilavesiyle yine tadı orijinal tarhana tadına doğru toparlıyorsunuz.
Haline geliyor. Harika.
Yine baharat ilavesi burada lezzete lezzet katıyor. Tereyağı ve zeytinyağını eşit oranda ekleyerek yine lezzeti ve besin kalitesini artırabilirsiniz.
Her zaman.
Ee, çok minnacık bir kekik inanılmaz güzel koku veriyor ama esasen bol bol nane e, bunun lezzetini ön plana çıkarıyor.
Hı. Tarhanada değil mi? Nanemiz. Ben
Ee, çocuk
Hanemiz var.
ellemiyorum artık hocam, siz söyleyin.
Ah, <laughs> canım benim ya.
Bugün ben bitirdim yani. Bitti.
Ya tabii bunları ben de taze taze mevsiminde kurutulmuşu seviyorum.
Şimdi
Evet.
Şunların raf ömürleri çok önemli.
keşke evet.
Yani işi geçmiş, içi geçmiş, bayatlamış şeyleri kullanmanın hiçbir esprisi yok.
Peki şimdi tarhanaya dair var mıdır eklemek istediğimiz bir şey?
Bir şey daha söyleyeceğim.
Yumurtaya geçelim. Çok merak ediyorum yumurtayı.
İçerisine bir de kıyma koyduğunuz zaman yine çocuklar için çok daha kaliteli bir besin haline geliyor.
Süper.
Her şey var.
Şimdi yani tarhana deyip geçmemek lazım. Nereden geldiği, nasıl geldiği, nasıl yapıldığına kadar çok önemli, inanılmaz besin değeri olan bir gıdadan bahsettik. Sıradan bir çorbanın ötesinde konuştuk.
Kesinlikle.
Ekmeğimizi konuştuk. İçine ekmek doğrarsak ne yapmamız gerektiğine kadar konuştuk. Çünkü çok ekmek tüketen bir milletiz. O bayıldım, o lafını her yere yayacağım.
Hamur obur.
<laughs> Evet, hamur oburu her yerde söyleyeceğim.
Hamur obur.
Altına da Işın Sayın diye de imzayı atacağım.
Hamur hamuru.
<laughs> Kesinlikle harikasın.
Harika. Şimdi yumurtalarımız az önce tabii bunlar iki, dördü aynı değil.
Evet, haber yaptı.
Evet, yumurta pişirme inanılmaz önemli bir konu ya.
Yani Işın muhteşem bir haber yaptı
Evet.
Çünkü biz hocam yani şunu biliyoruz, işte bir dakikası var, işte sadece rafadan olsun, işte öyle olsun, damak tadı kısmıyla ilgilendik ama oysa
geçen hafta. Yani, yani.
Evet.
ki asıl önemli bir konu vardı. Neydi hocam o konu?
Ee, şimdi yumurtanın içerisinde avidin diye bir protein var. Biz yumurtayı niçin yiyoruz? Protein için yiyoruz, değil mi? O halde proteininden yararlanabilmemiz lazım.
Kesinlikle.
Tam da bu sebeple yumurtanın tam pişmiş olması gerekiyor. Ee, böylelikle avidinden de yararlanıyoruz. Avidinin biyotini bağlayıp etkisiz hale getirmesini de önlüyoruz. Yani beraberinde biyotin de serbest kalıyor. Hem B vitamininden hem demirden yararlanmış oluyoruz iyi pişmiş bir yumurtada.
Ne kadar iyi pişmiş?
Bu çok doğru. Hem demirden hem B vitamininden faydalanıyoruz.
Evet.
Eğer yumurta iyi pişerse.
Her şeyi çok pişirmek iyi değil ama yumurtayı iyi çok pişirmek iyi, önemli, iyi yani.
Kavur demedik ama yumurtayı.
Evet, kavur değil ama yumurtanın pişmişi diyoruz yani.
<laughs> Çok epeydi.
Ben hatırlıyorum çocukluğumuzda e, öğrencileri böyle pikniğe veyahut da bir yolculuğa otobüslerle gönderirken hep haşlanmaktan morarmış yumurtalar falan olurdu herkesin <laughs> kumanyasının içerisinde.
Evet. Mor. Aynen öyle. Evet.
Soğuyunca da.
Tabii ki orada da bir hata var.
E, tabii ki, tabii ki.
E, dozunu kaçırmamak lazım.
Evet.
E, on dakika herkesin tabii ki ocağının at-, e, şiddeti, ateşinin şiddeti, e, tenceresinin dibinin kalınlığı da
on dakika tabii. Evet. Evet.
Değil mi önemli?
etken faktörler olmakla beraber kendiniz bunu kendi koşullarınızda test edebilirsiniz. Ortalama on dakika diyorum. on dakikayı geçtikçe o yumurtanın sarısı beyazın etrafındaki demir sülfür halkası dediğimiz
Evet.
Hmm.
gri halka ortaya çıkıyor. Bu gri halkada demirden yararlanmamızı engelliyor. Halbuki çocukların demire çok ihtiyacı var ders başarısı için.
Tabii canım. Gitti o.
Evet.
Çöp oldu gitti.
Yine denge, yine denge.
O yüzden.
<laughs> Evet, her şeyde.
Evet. Her şeyde çan eğrisi var. Değil mi?
Aynen öyle. Her şeyde denge
Hayatta.
Peki
gerekiyor.
Evet.
çırpma omlet konularında, menemen konularında da yine böyle iyi pişmiş olması
Çok güzel.
Tabii.
mı? Böyle
E tabii.
Ee, şöyle tabanı oldukça Kalın, yani sağlıklı bir tencere kullanmalıyız. Mümkün olduğu kadar dibini çizmemeliyiz. Bu nedenle mümkün olduğu kadar plastik veya ahşap kaşık, e, kauçuk kaşıklar kullanabiliriz.
Aynen öyle.
Ve e, yumurtayı eğer ki karıştırmak istiyorsak ya önceden çırpıp tavaya dökmeliyiz ya da tavada e, çok minik minik dokunarak e, iyi karışmasını yapabiliriz.
Ben öyle yapıyorum. Ben tavada dokunmayı sevmiyorum çünkü bir şekilde dibini
E, plastik
Evet, değil mi?
kazıyıveriyorlar.
mutlaka çok yumuşak plastik olmak zorunda.
Evet.
Kapağını kapatarak en kısık ateşte yavaş yavaş.
Plastiği de yakı veriyorlar çünkü o yüzden hiç sevmiyorum. Tahta kaşık benim hesabım.
E, tabii tabii o da doğal.
Tahta kaşık en güzeli.
Onun da
Tabii.
Gerçekten.
cilasına dikkat etmek lazım.
Tabii cilalı olmayacak hayatım.
Deterjan absorbe etme özelliği, deterjanı emme özelliği yüksektir. Bulaşık makinelerine koymamak
E koymamak
Atmayalım.
gerekiyor. Aha, evet.
gerekiyor.
Bunlar çok önemli bilgiler.
Bütün bunları bağıra bağıra söyledik defalarca.
E, bunlar çünkü e, kimyasal e, geçişine neden oluyor falan.
Evet. Tabii. Ben bir soru sormak istiyorum. Hazır bu yumurtayı konuşuyorken bazı hanımlar, şimdiki yumurtalar gerçi temiz temiz geliyor. Çünkü e, paketlenirken e, bunun sanitasyonuna dikkat ediliyor. Ama böyle köy yerlerinde eskiden aldığımızda üstü kirli olurdu. E, hanımlar da onu otururlardı, bir güzel yıkarlardı.
Hı hı.
Ben kıyameti koparırdım yıkamayacaksın diye. Yumurta yıkanmaz. Çünkü yumurta yıkadığın zaman o porlarında e, hayvanın bağırsaklarındaki bütün mikroorganizmalar içine geçer. Orada da yumurtada ürerler, büyürler. Dolayısıyla sağlıklı bir yumurta yerine tam tersi sağlıksız mikrop üremiş bir yumurta yemek söz konusu.
Yumurtayı.
Yumurta kırılacağı zaman yıkamak, çok yıkamak istiyorsanız yıkayın derdim.
Ki çok da değmiyor zaten değil mi?
E, yumurtanın şöyle dışkıda Escherichia coli dediğimiz bir
Kabuğu dışı içine.
Evet.
bakteri var.
Hı.
Şimdi tabii ki bu elle e, kabuktan yumurtanın içerisine bir şekilde geçebiliyor. Bu da çok aslında sağlıklı değil. O halde e, dediğiniz çok doğru. E, Hemen bunu derhal yıkayıp uzun uzun bekletip falan böyle bir şeye gerek yok. Ama yıkama, e, pardon, kullanmadan önce, aynen kullanmadan önce sert bir fırçayla yüzeyini hafifçe sıyırdıktan sonra normal kullandığımız klasik kalıp, kalıp sabunla yüzeyini sabunlayıp duruladık, soğuk suyla duruladıktan sonra ee, ve kullanabilirsiniz.
Kullanmadan hemen önce. Hemen. Tabii ki. Soğuk olacak, sıcak olmayacak. İçine absorplanmayacak. <laughs> Öyle dinliyor, neler öğretiyoruz gene.
Tabii tabii.
<laughs>
<laughs> Ben bir yandan kendimi yumurta yıkarken hayal ediyorum o esnada zaten. Çünkü yani soğuk olması önemli.
Harikasın.
Peki böyle bir nemli bezle silmek?
Yok, cıvık yani sıvarsın. Temizlik yapacağım derken sıvarsın.
Versin. Yapacağım derken. Evet, hiç bahsetmeyince benim bunu anlamam lazım.
Evet. Ay, şimdi diyor, böyle baktı. <laughs> Evet, süper.
Peki. Şimdi biraz daha vaktimiz varken hemen şeyi konuşalım. Burada mısır püskülümüz ve bizim masamızın olmazsa olmazı o ikisi.
Evet, ısrarla söyledik. İki diüretiğimiz var. Sabah da söyledim.
Bir de maydanoz.
Ben maydanozu da ısrarla söyledim.
Bir de maydanoz.
Çok iyi oldu senin geldin. Çünkü sana pas edeceğimi ve tekrar soracağımı ifade ettim. Bunların ifradı yani ölçülerini bilmelerini istiyorum ve tarifin doğru yapılmasını. Günde ne kadar kiraz sapından ne yaparsam doğru, mısır püskülüyle ikisi karışır mı karışmaz mı?
Maydanoz nasıl tüketilmelidir? Üçüne güzel cevaplar verirsek bugün için harika mesajlarımız yerine gitmiş olur diyorum.
Şimdi ben konuya şuradan başlamak <laughs> istiyorum.
Evet.
Biliyorsunuz ki insan vücudunda hücrelerin içerisinde su çok önemli. Vücudun en az yüzde elli beşinin su olması gerekiyor ve bu oranı koruyabilmemiz gerekir.
Evet. Tabii ki. Bravo.
Neden? En basitinden beynimizin beslenebilmesi değil mi?
Tabii ki.
Neyle mümkün? Kanla mümkün.
Evet.
Kanın yer çekimine karşı koyup beyni besleyebilmesi için burada kanın akışkanlığı ve yoğunluğu çok kritik iki terim.
Evet. Evet.
Dolayısıyla burada vücutta su dengesi yine çok önemli. Sadece zihinsel performansla bile çok ciddi bir bağlantısı var. Ee, bütün hücrelerin beslenebilmesi için. Şimdi bu su dengesini nasıl koruyacağız? Bir kere iki iki buçuk litre ortalama yetişkin bireylerin günlük tüketmesi gereken su.
Evet. Kesin.
Çok büyük bir kısmı toplumun aslında bu kadar su içmiyor. Ama idrar sökücü olan siyah çay, yeşil çay, beyaz çay, kahve çeşitleri, bunları bol bol her an her yerde karşımıza çıkıyor ve bol bol tüketiyoruz.
Evet. Tüketiyor.
Dolayısıyla aslında e, yaptığım vücut analizlerinde görüyorum ki çok uzun yıllar, on yedi yıldır ben beslenme uzmanıyım ve e, çok ender rastladığım bir şey ki yüzde elli beşin üzerinde vücut suyu e, tespit edelim.
Harika.
Sadece yüzde iki vücut suyu azaldığında konsantrasyon bozuklukları başlıyor.
Kesinlikle.
Bu masa başı çalışanlar için önemli, öğrenciler için önemli, bedensel olarak çalışanlar için yine çok önemli.
Peki, o zaman bunları kafamıza göre kullanabilir miyiz? Onun mesajlarını verelim. Zamanımız gittikçe
Ee,
Hı hı.
kapanıyor.
şöyle en az
Bu mesajlar mutlaka gitsin.
Son, son olarak onu da söyleyelim.
en az iki iki buçuk litre su mutlaka için.
Onu evet ısrarla söylüyoruz.
Bunun üzerine çıktığınız takdirde e, bir, diyelim ki dört beş dal maydanoz, üç litreye çıkıyorsanız bir beş altı dal maydanoz yiyebilirsiniz.
Evet. Evet. Tabii ki.
Ama e, bir şeylerin üzerini elbette yani bir şeylerin üzerini süsleyecek kadar e,
Ödem tutuyorsa vücut yapabiliriz. Evet.
Peki.
maydanoz kullanabiliriz. E, bir de e, hormonlardaki dalgalanmalar vardır özellikle kadınlarda dönem dönem.
Tabii ki.
Bu dalgalanmaların olduğu dönemde kullanmayın. Çünkü hormonun neden olduğu ödemle baş edemezsiniz. Siz idrarı çıkararak bu ödemleri atarsınız fakat takip eden süre içerisinde vücut hayatta kalabilmek için yeniden suyu saklamaya çalışır ve tekrar ödem meydana gelir.
Harika. Her türlü saklayacak. Yapacak bir şey yok. Vallahi ağzınıza sağlık.
Aksi halde insan ırkının sonu gelirdi iki demet maydanozla,
Değil mi?
Tabii
değil mi?
Çok doğru.
ki, tabii ki. Işın'cığım çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten ağzınıza sağlık.
İnanılmaz, bu bilgilerin hepsi çok önemli. Ee, biz de söylüyoruz, ısrarla söylüyoruz. Ama seninle daha uzun uzun konuşacağımız konular var.
Daha çok şey konuşacağız. Ama pişirme teknikleri önemliydi.
Evet.
Bir de bu işin yemek faslı, başka fasılları da var.
E, aynen öyle. Çünkü ben her zaman şunu söyledim. Ee, aklımıza göre iş yapmayalım. Beslenme diyetetik uzmanlarımız son derece kıymetli. Onlara mutlaka danışalım dedik. Ve günün günün sonuna geldik.
Evet hocam, noktalıyoruz. Buyurun.
Iş, sevgili Işın'la beraber. Ee, Işın Sayın, e, sana çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Uzman diyetisyenimize ve sevgili partnerim, sen beni e, anons ettin, <laughs>
Çok sağ olun.
Evet.
çağırdın ve birlikte kapatıyoruz.
Birlikte kapatıyoruz. Hafta sonu keyfin sonuna geldik efendim.
Haftaya gene bekleriz. Gene biz buradayız. Anlatacak, söyleyecek o kadar çok sözümüz var ki.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın, dostça kalın.
Yeni haftanız keyifle geçsin.
Annie was a little late. She had to get out of a date with a na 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 na. Na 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 na. Curly fixed another drink as the piano man began to sing that song. Na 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 na. Na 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 na.